Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, tecvid derslerimize başlıyoruz. Evvela hiç vakit kaybetmeden tecvidin tanımıyla başlayalım. Tecvid nedir? Bugünkü dersimiz o. Tecvid, evet. Tecvid. Bir kavramı tanımak için önce sözlük anlamı, sonra ıslahı anlamına bakmakta fayda var. Peki, lügatta, sözlükte tecvid ne demek? Tecvid demek, evet, güzelleştirmek, iyileştirmek manalarına geliyor sözlükte. Peki, ıstılahi olarak ne demek tecvid? Yani kıraat ilminde tecvid denildiği zaman ne kastediliyor? Hemen ona da bakalım. Istılah. Bizim klasik bir tecvid tanımımız var kıraat kitaplarında. Hemen onu buraya yazıyorum. Nedir o? Evet. Harflerin hakkını ve müstahakkını müstahakkını vermek. Evet. Harflerin hakkını ve müstahakkını vermek. Peki ne demek hakkını ve müstahakkını vermek? Burada iki tane kavram karşımıza çıktı değil mi? Tanım içerisinde. Evet. Harflerin hakkını vermekten kasıt, harfleri okurken, harfleri okurken, Kur'an harflerini okurken harfleri lahni celiden kurtarmak. Ne demek lahni celi? İzah edeceğim. Önce yazayım. Evet. Hakkını vermekten kasıt lahni celiden kurtulmak. Kurtulmak. Peki müstahakkını vermekten kasıt ne? Lahni hafiden kurtulmak. Kur'an-ı Kerim'i okurken lahni hafiden kurtulmak. Evet. Ne demek? Yeni bir kavram. Kavramlar kavramları e, açıyor, doğuruyor bir manada. Lahin demek hata demek. Celi demek açık demek, büyük demek. Harflerin hakkını vermekten kasıt, Kur'an harflerini okurken büyük hatalardan, açık hatalardan kendimizi kurtarmak. Tecvidin, tecvidin amacı buymuş demek ki. Başka müstahakkını vermek. Yani lahni hafiden, küçük hatalardan, gizli hatalardan Kur'an harflerini kurtarmak. Peki lahn-ı celiden kasıt ne? Veya lahn-ı celiden nasıl kurtuluruz biz? Neleri hallederek, neleri aşarak lahn-ı celiden kurtuluruz ve neleri yaparak, neleri hallederek lahn-ı hafiden kurtulmuş oluruz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i tecvidli bir şekilde ve dolayısıyla güzel bir şekilde, iyi bir şekilde, düzgün bir şekilde okumuş oluruz. Evet. Lahn-ı celiden kurtulmak için, lahn-ı celiden kurtulmak için harfleri bir kere mahreçlerini bilmek durumundayız. Harfleri mahreçten, mahreçlerinden, kendi mahreçlerinden çıkardığımızdan emin olmak zorundayız. Lahn-ı celinin birinci gerekliliği bu. Lahn-ı celiden kurtulmanın veya birinci gerekliliği harflerin mahreçlerini bilmek ve o harfleri o mahreçlerden çıkardığımızdan emin olmak. İkincisi harflerin sıfatları. Ne demek harflerin sıfatları? Harfleri çıkarırken çıkan sesin niteliği doğrudan o harfe ait olup olmadığından emin olmamız lazım. Evet, harflerin sıfatları çıkan harflerin sesinin niteliğidir. Bu nitelik gerçekleşti mi? Bir, harfler gerçek yerinden çıktı mı? İkincisi, o harf çıkarken o harfin asli nitelikleri, asli nitelikleri, yani gerçek sesi, doğru sesi hasıl oldu mu? Ona bakmamız lazım. Bu iki meseleyi hallettiğimiz takdirde ancak biz Kur'an-ı Kerim okurken okuduğumuz harfleri lahn-ı celiden kurtarmış oluruz. Yani harflerin hakkını vermiş oluruz. Peki harflerin hakkını verdik. Müstehakkını vermek için başka bir deyişle Kur'an okurken Kur'an harflerini lahn-ı hafiden, yani küçük hatalardan dahi, gizli hatalardan dahi kurtarmak için ne yapmamız lazım? İşte bizim standart tecvid kuralları diye bildiğimiz kurallara riayet etmemiz lazım. Hemen kabaca yazacağım. Nedir peki onlar? Onlar met, değil mi? İki delle yazalım. Met. Başka ne var? İdgam. Başka ne var? İhfa. Başka ne var? İklap. Başka ne var? İzhar. Bunlar te- tecvidin belli başlı kavramları, belli başlı kuralları. Farklı tasniflerde, farklı tasniflerde bu gördüğümüz kavramların hepsi veya bir kısmı karşımıza çıkacak. Tasnif yaptığımız zaman başlıklar değişir. Yani sende, sentez değişir. Ama bu sentez altında şu konulardan birisi işlenir.
Bu konuların hepsi veya bir kısmı, hepsi veya bir kısmı tekrar söylüyorum farklı tasniflerde, farklı başlık altında, farklı sentezler altında bunlar işlenir. Standart tecvid kuralı, ana tecvid kuralları bunlardır. Demek ki konuyu tekrar ele alırsak, tecvid demek ne demekmiş lügat itibariyle? Güzelleştirmek, iyileştirmek. Güzel bir şeyi güzel yapmak, bir şeyi iyi yapmak. Peki ıstılah olarak yani kıraat ilmindeki karşılığı neymiş? Harflerin hakkını ve müstahakkını vermek. Başka bir deyişle Kur'an-ı Kerim'i okurken, Kur'an-ı Kerim okurken telaffuz ettiğimiz harfleri lahn-ı celiden ve lahn-ı hafiden, yani açık ve büyük hatadan, gizli ve küçük hatadan kurtarmakmış. Peki lahn-ı celiden kurtarmak için, yani harflerin hakkını verebilmek için ne yapmamız gerekiyormuş? Harflerin mahreçlerini bilmemiz gerekiyormuş. Ve harflerin mahreçlerinden çıkardığımızdan, doğru mahreçlerinden çıkardığımızdan emin olmamız gerekiyormuş. Peki başka ne yapmamız gerekiyormuş? Harflerin sıfatlarını bilmemiz gerekiyormuş. Asli sıfatlarını, lazimi sıfatlarını bilmemiz gerekiyormuş. Yani sesin, o ilgili harfin sesinin niteliğinin doğru olup olmadığından emin olmamız lazım. Doğru yerden çıkarırız ama başka bir nitelik yükleyebiliriz. O harfte olmayan bir nitelik. O harflerin sahip olduğu nitelikleri eksik bırakabiliriz. Veya fazla bir nitelik ekleyebiliriz. Bunlar harfin hakkını vermenin önüne geçer. Yani lahn-ı celi işlemiş oluruz. Peki başka harfin okuduğumuz Kur'an-ı Kerim okurken harfin müstahakkını vermek için lahn-ı hafiden, küçük ve gizli hatadan kurtarmak için ne yapmamız gerekiyormuş? Met olan yerlerde med yapacağız. Ne demek med? Uzatmak demek. Uzatmamız gereken yerlerde uzatma yapacağız. Uzatma olmayan yerlerde de uzatma yapmayacağız. Başka? İdgam. Bunlar gelecek ileride. Hemen kısaca kavramları e, böyle şifahi olarak dahi olsa manalarını da vererek gidelim. Harfi harfi eklemek. Bir, bazen harf harfi eklenir. Eklenmesi icap eder. Ancak o zaman harfin müstahakkını vermiş oluruz. Harfin harfi eklenmesi gereken yerlerde harfi harfi ekleyeceğiz. Ama harfin harfi eklenmemesi gereken yerler de vardır. O zaman harfi harfi eklemeden okuyacağız. Olduğu gibi yani izharla okuyacağız. Hemen buradan burada geçebiliriz. İzhar ne demek o halde? Hiçbir işlem yapmadan yazıldığı gibi okumak. Zaten şu gördüğümüz olayda izhar hariç met demek. Met de yazıda var. Metnin karşılığı harfi metler, göreceğiz bunu. İzhar zaten hiçbir değişiklik yapmamak demek. Ama idgam yazıldığı gibi okumuyoruz bakın. Yazıldığının dışında bir takım işlemler yapılıyor, yapıyoruz. İhfa gizlemek demek. Ama yazıda gizlemek yok. Ama biz yazıldığının dışında gizleyerek okumamız icap edecek bazı yerde. İşte ona ihfa diyoruz. Başka iklap. Bir yerde sadece bu bir, bir başlık altında bu incelenir zaten. Harfin harfe değişmesi. Evet, harf harfe bir yerde değişir. Onu değiştirmemiz lazım. Ama yazıda yok. Evet, yazıda yok. Ama değişmesi lazım. Mesela buraya aslında hunneyi de ekleyebiliriz. Hunne aslında bir harf sıfatıdır. Ama Gunne sıfatına sahip harfler başka harflerle etkileşime geçtiği zaman ayrı bir boyut kazanır. O açıdan gunne, gunne dediğimiz olay, gunne dediğimiz olay hem lahn-ı celi ile alakalı, harflerin sıfatlarıyla alakalı, hem e, lahn-ı hafi ile alakalı bir mevzudur. Evet. Gunne gereken yerlerde tutmamız gerekir. Yani daha doğrusu şöyle diyelim, gunne sıfatına sahip harflerin başka harflerle etkileşime geçtiği kimi yerlerde, göreceğiz bunları, tutmamız icap eder. Ama yazıda tutmak yok. Ama biz tutacağız. Evet. Bir manada, bir manada bizim standart ana tecvid konularımız izhar hariç diyebiliriz. Yazıldığının dışında okunan yerlerde ne yapmamız lazım? Nasıl okumamız lazım? Bu, bu kurallar sadece Arapça ve Kur'an harflerine münhasır değil aslında. Farklı dillerde de var. Mesela bizde de mette benzer şeyler var aslında. Başka diller, İtalyanca'da da var mesela. İdgam bizde var mı? Aslında var. Çok e, az yerde uygulanıyor ama var. Başka dillerde daha fazla olması mümkün. İhfa var mı bizde? Aslında var. İklap var mı bizde? Evet, aslında var. İzhar zaten olduğu gibi okumak demek. Ha, gunne, gunne biraz daha belki Arapçaya mahsus söyleyebiliriz. Ama bazı harflerin, bazı seslerin asli sıfatı olması hasebiyle gunne, yani şuradaki lahni celiden kurtarmak için harflerin sıfatları bağlamında gerçekleşen gunne aslında her dilde var. Çünkü o harflerle alakalı bir şey bu. Ve konuşmayı, sadece Arapçaya mahsus değil, herhangi bir dilde konuşmayı güzelleştirmek için, kolaylaştırmak için insanoğlunun anatomik olarak yatkın olduğu uygulamalardır bunlar aslında. Bu inşallah ilerleyen derslerde metten başlamak üzere diğer tecvid kurallarında e, gerekli tasnifler altında göreceğiz. Bugünlük dersimiz böyle giriş olsun, tecvid konusunun, tecvid kavramının açıklaması mahiyetinde bir ders olsun. İnşallah önümüzdeki derslerde harflerin mahreçlerinden başlayacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.